Renkli, süper bir baskıyla basılmış.
Hocam şimdi üçüncü bir kitap yazdık. Şu anda da basım evine gönderdik. Şey hazır zaten, o sizin bahsettiğiniz sunum hazır. Yani siz o demiştiniz ya bir sunum yapalım, bunları arkeolojiyi anlatalım falan diye. O hazır şeyde, adamın elinde.
Bu şu andaki dünya kazı
Bana göre, bakın benim 3 tane kriterim var. Bunu her yerde konuşuyoruz bilimsel olarak. 1, 6 ay çalışıyoruz normal sezonda. 2, 300 işçiyle çalışıyoruz. Türkiye'de 300 işçinin finansmanını bulan bir kazı yok. Çünkü mesela Aizanoi 20 işçiyle çalışıyor. Türkiye'de Efes 100 işçiyle çalışıyor. 300 işçiyle hem de Efes 2 ay çalışıyor. Aizanoi 2 ay çalışıyor. 600, yani siz ekonomist olarak bu hesabı çok iyi biliyorsunuz. Yani 600 iş, 300 işçi çarpı 6 ay iş gücü. Sonuç peki eşittir. Geçen sene, önceki sene tam çalıştığımız sene 2500 sergilenecek düzeyde eser teslim ettik. Laboratuvar çalışmaları sonunda da. 2500. Efes'te 50 tane yapıyorlar eser teslimi. Kültepe'de 30 tane yapıyorlar.
Hiç karşılaştırılmaz bile. Karşılaştırılmaz.
2500. Ben bütün eşittirin sonu mizan çıkaralım.
Karşılaştırılmaz bile.
Dünyada böyle bir kazı yok şu anda.
Değil mi? Onu soruyorum.
Bunu hiç şeysiz söylüyorum. Yani bilimsel bu veriler sonucu bizim kadar yoğun çalışıp sonuca ulaşan başka bir kazı yok. Tahmin ediyoruz o alçıyla. Zaten şu beyin hikayesi dünya çapında haber olmuştu zamanında. Almanya'dan, şeyden, Amerika'dan her yerden aramışlardı bizi. O bilimsel şeye de yansıdı. Literatüre de girdi. Bayağı citation'lı biyolog olarak şey yapabilirsiniz. Yani ciddi şeye girdi o. İdol, ana tanrıça figürleri. İdoller, ana tanrıça. O dönemin inanışıyla, o dönemin şu da inanışına dair pagan dönemi tabii.
O dönem pagan dönem mi?
Doğa tanrıçası. Anadolu'da hiç daha bulunmamış, çok özel, gene bu döneme ait.
Çok değişik.
Bunlar başka yerlerde bilinen ama şu mesela kalıplar, silindir mühür baskıları, bunlar bizim buraya has ve Anadolu'da onların benzeri yok.
20 tane gövde. Onun için çalışıyoruz işte. Baskı merkezi.
Buradaki gençler, 70 tane öğrenci çalışıyor burada sigortalı. Yani mesleklerini bizzat pratik olarak sahada 6 ay uyguluyor.
Sahada.
Teknik öğreniyorlar, bir sürü ustalık öğreniyorlar.
Çektim abi şöyle doğal çalışmayı.
Burada arkeoloji tabii gölgelemeyi de yapabildikleri için Tuba anlat işinizi.
Bunlar balta, bronz aletler.
Allah Allah.
Nereden elimizde bilimsel açıklamaları var. Suriye, Mezopotamya ile bağlantı kurup Batı Anadolu ile, İç Anadolu ile bağlantı kurup yani valinin toplantılarında da anlatıyorum. Sizin geleneğiniz burada. Gelip buradaki formlardan örnek alabilirsiniz.
He, onun için.
Yani kili nasıl kullanır onu öğreniyor. Değil mi?
Evet. Yani her türlü
Motifler falan daha sonradan tabii.
yani halı, kilim için tezgah ağırlıkları falan binlerce üretmişler. Burada bizim depolarımız dolu sonuna kadar. Kömürün üst katmanı kil. En büyük avantaj 12 milyon ton
Milyon ton kömür varmış değil mi altında?
Hocam şimdi
kömür rezervini etkilediği düşünüyor.
tamamen etki alanı altında 3 milyon ton. Etki alanı altında, evet.
Çevresiyle birlikte.
Ama bunun yanında tabii şu an kazıların bulunduğumuz bu alan ve bir adayı kapsayan bir çalışma bu.
Çevresiyle birlikte.
Tamamında 13 milyon ton kömür hesaplıyoruz. Yani bu 13 milyon ton kömüre höyük kaldırmadan dokunamıyoruz. O yüzden bizim de amacımız bir an önce bunu... Hayır, yani şimdi hocam belki latife yaptı ama bizim de tabii bizim kendi görüşümüz olarak tabii başladık, 9 yıldır bu kazılar devam ediyor. Çok da memnunuz. Yani
Sabahattin Bey ama eski TKİ'den gelme.
evet.
Bizim değerimizi de çalışma tempomuzu da en iyi bilenlerden biri de onlar.
Yani başlamışken biz de bitirelim. Yani başka bir arayışa da girilme.
Devlet mesire olur. Yani.
Yani başka birine bunu kazdıralım, şey yapalım gibisinden bir şeyimiz de yok.
<laughs>
Bu sene protokol bitiyor. Önümüzdeki sene için herhalde yine bir oturulur, bir protokol yapılır veya başka bir şekilde anlaşılır.
Görler. Ama
Hocam 5000 yıllık tarihe dokunmuş bulunuyorum şimdi. 5000 yıl öncesi.
Avuçladınız.
Efendim buyurun bir de siz dokunun. <laughs> Tarih.
o kırılmış oradan.
Takılma değil, ha kırılmış burada. Ama gene de
Standart bir şeyleri bu.
Tasarım
bu da 5000 yıllık.
Evet. Aynı tarz.
tasarımda çok ileri oldukları görünüyor yani.